Tr724 YouTube kanalı Sesli Köşeler'de Erhan Başyurt'un kaleme aldığı AKP'nin sonu çok daha kötü olacak başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Önce eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, ardından CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi ayak açıklamaları AKP'yi çıldırttı. AKP'li 6 vekil Başbuğ'a hakaret, AKP lideri Tayyip Erdoğan da Kılıçdaroğlu'na tazminat davası açtı. Oysa ortada iddia edildiği gibi bir FETÖ varsa kişisel olarak olmadığına inanıyorum. Bunun siyasi ayağı iddia edildiği gibi AKP'dir. Ev hanımının, öğrencinin, çiğ köftecinin, baklavacının bile suçlandığı ve soruşturulduğu bir örgüt içinde nasıl olur da siyasi olmaz? Siyasetçi ve toplum süt ve kaymak gibidir. Süt, halk, kaymak tabakada siyasilerdir. Süt neyse kaymağı da o olur. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu eski Başkanı Mustafa Yeneroğlu dün açıkladı. Sadece 2016-2018 arasında 1 milyon 56 bin insan silahlı terör örgütüne üye olmak suçlamasıyla soruşturma geçirmiş. Her 40 seçmenden birisi terörist olmakla suçlanmış, soruşturulmuş. 300 bini gözaltına alınmış, 100 bini tutuklanmış ama bu seçmenin oy verdikleri arasında tek bir terörist yok. Olmaz. Eşyanın tabiatına aykırı. Kamudan 150 bin insan terörist suçlamasıyla atıldı. Bakıldığında bunların çoğunluğu AKP döneminde terfi almış, 15 yıl AKP'li bakanlara hizmet vermiş. Ama 15 yıl ülkeyi yöneten hiçbir AKP'li bakan, hiçbir AKP'li başbakan sorumlu olmayacak. Akıl var, mantık var. En kötü ihtimalle birçok muhalifi cezalandırdıkları, üye olmamakla birlikte terör örgütünün amaçlarına hizmet etmekten ağır suçlular. Yardım ve yataklık yapmaktan ağır suçlular. Görevi ihmalden ağır suçlular. AKP ve Erdoğan hiç kusura bakmasın. Daha sonra terör örgütü ilan ettikleri cemaatin 2010 referandumunda ve 2011 seçimlerinde kendilerine verdiği destek açıktandı. Açık bir işbirliği ve sorumluluk var. Başbuğ'un açıkladığı gibi sonradan terörist ilan edilen askerlerin önlerini açan yasal düzenlemeler AKP tarafından bir gece yarısı operasyonuyla çıkarıldı. Tamamı AKP tarafından terfi ettirildi. Korundu. AKP'li bakanlara ve başbakanlara hizmet verdiler. Onlar suçlu olacak ama onları koruyan ve kollayanlar suçsuz. Olmaz.
CHP'li eski vekil Eren Erdem ve sözcü yazarları bile üye olmamakla birlikte bu örgütün amaçlarına hizmet suçlamasından ceza aldılar. AKP'lilerin almaması düşünülemez. Bir de terör örgütü olmak suçlamasıyla KHK ile kapatılan okullar, dershaneler ve üniversiteler var. Terör propagandası suçlamasıyla KHK ile kapatılan medya kuruluşları var. Bu okullarda çocuklarını okutanlar, bu medya kuruluşlarında yazılar yazıp özel beyanat verenler de suçlu olmak zorunda. Daha önce siyasi ayak bildiklerimi paylaşırım başlığıyla yine bu köşede bir yazı kaleme almıştım. Sadece kamuda temizlik yetmez, siyasette de temizlik olmalı demiştim. Ben böyle bir terör örgütün varlığına inanmıyorum. Ancak AKP madem inanıyor, hatta biz ilan ettik diye övünüyor, o halde inandığı ve milyonlarca insanı mağdur ettiği giyotinden kendisi de geçmeli. Hukuk önünde eşitlik ve adalet gereği. O yazıda da önermiştim. Tekrar hatırlatayım. Siyasette temizlik için kamuda ve TSK'da tasfiyeler için kullanılan FETÖ-metre kriterleri uygulanmalı. Sıradan vatandaşa uygun görülen yargı kriterleri siyasilerden de esirgenmemeli. Son olarak bir hatırlatma daha. Başlattığı yangının kendi evini yakmayacağını sanan ve kendisini güvende hisseden AKP bilsin ki kendisini de giyotine götürecek taşlar çoktan döşendi. O tarla çoktan sürüldü. 15 Temmuz çatı iddianamesinde söz konusu terör örgütünün yasal düzenlemeler çıkarttıracak kadar güçlü olduğu ifadesi kayda geçirilmiş. Başbuğ'un yönettiği yasa değişikliği suçlaması sadece o düzenlemelerden birisi. Bir de CHP'nin gündeme getirdiği, AKP'nin 2004'te imza attığı MGK kararı var. Yani AKP 17-25 Aralık'tan sonra terör örgütü ilan ettiği bir yapıyı 2004'ten itibaren bilerek ve kasıtlı şekilde korumuş durumda. AKP bu suçlamalardan yargılanır mı diye soranlara tek bir tavsiyem var. AKP ve cemaati bitirme planını oturup bir kez daha okusunlar. Planın birinci kısmı AKP eliyle hayata geçirildi, cemaat bitirildi. AKP'nin sonu çok daha kötü olacak diyor Erhan Başyurt TR724'teki köşesinde.